Evet arkadaşlar, şimdi bir termometre yapımını gözlemlerken aynı zamanda termometrelerdeki işte donma ve kaynama noktalarının neye göre bölmelendirilmiş olduğunu da ne yapacağız? Görmüş olacağız arkadaşlar. Bakın ne yapılmış birinci adımda? Bir cam boru alınmış, içerisine cıva doldurulmuş ve su buz karışımının içerisine daldırılmış. 15-20 dakika bekletildikten sonra civanın bulunduğu seviyeye bir işaret koyuldu arkadaşlar. İşte bu civanın bulunduğu yere koyulan işaret bize neyi gösteriyor? Donma noktasını gösteriyor. Daha sonra cam boruyu kaynamakta olan suyun içerisine daldırıyorlar. Civanın yükselmesi duruncaya kadar bekletiliyor ve civa seviyesi işaretleniyor. Oraya da ne koyuluyor? 100 derece ne yapılmış? Koyulmuş arkadaşlar. Evet ve üçüncü adımla 0 ile 100 arasını da eşit bölmelere bölerek bir termometre ne yapılmış oldu? Oluşturulmuş oldu. Zaten ilk termometrelerde bulunurken ne yapılmış arkadaşlar? Suyun donma ve kaynama noktasına göre ne yapılmış? Bölmelendirilmiş. Yani mesela bu bizim kullandığımız Celsius termometresinde Celsius demiş ki ben bu suyun donduğu yere ne diyeceğim? 0 derece diyeceğim. Kaynadığı yere de ne diyeceğim? 100 derece diyeceğim demiş. Demek ki siz de böyle bir termometre yapıp kaynadığı yere eksi 100, donduğu yere de eksi ne diyebilirsiniz? İşte kaynadığı yer eksi 100 ise donduğu yere de eksi 200 falan deyip değişik bir termometre ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Yapabilirsiniz. Peki termometre ile hangi aralıklarda ölçüm yapılabilir? Bakın buraya da bir uyarı koymuş onunla alakalı. Termometre ile arkadaşlar termometrede kullanılan sıvının donma ve kaynama noktaları arasında ne yapılabilir? Ölçüm yapılabilir. Genelde bakın cıva kullanılıyor. Ona göre demek ki ne olacak arkadaşlar? Cıva kullanıldığında cıvanın donma ve kaynama noktaları arasında ölçüm yapılabilecek. Dikkat edin, suyun donma ve kaynama noktalarıyla ne yapmıyoruz? Karıştırmıyoruz. Evet, geldik sıcaklık ile ısı arasındaki farklara. Şimdi bakın şuradan özetlemeye çalışalım.
Demiş ki Mert, ısı bir enerjidir. Hatta neydi arkadaşlar? Maddenin tüm taneciklerinin sahip olduğu bir enerjiydi. Mert nereden çıktı derseniz öğretmen Mert ve Seda'yı kaldırmış. Onlardan işte Mert demiş ısıyı söylesin, Seda da sıcaklığı söylesin demiş. Onlar da akıllarına gelen bilgileri söylemişler. Biz de önceden söylediklerimizle bağlantı kurmaya çalışacağız. Sıcaklık enerji değildir demiş. Ama enerjiyle alakalı bir büyüklüktü, bakın hatırlayalım. Isı madde miktarına bağlıydı ama sıcaklık madde miktarına ne değildi? Bağlı değildi arkadaşlar. Isı maddenin cinsine bağlıdır diyoruz. Şimdi bakın, aynı sıcaklıktaki su ile erimiş naylonun insan üzerinde yapacağı tahribat ne değildir? Aynı değildir. Demek ki madde cinsi nedir arkadaşlar? Enerjide önemlidir. Ama sıcaklık için maddenin cinsine bağlı değildir dedik. Neden? Çünkü işte biraz önce de söylediğimiz gibi su da olsa, işte bir naylon poşet de olsa ben bunların sıcaklıklarını ne yapabilirim? Eşitleyebilirim. Ama sıcaklıkları eşit olsa bile enerjileri ne olmaz? Eşit olmaz. Isı ölçüm sonucu yapılan hesapla bulunur. Bunda kalorimetre denen bir kap kullanılıyor. Termometre ise ne yapılıyor? Özür diliyoruz arkadaşlar. Sıcaklık ise termometre ile ölçülüyordu. Biri direkt ölçüm, diğeri ölçüm sonucu yapılan bir hesaplamayla bulunuyor. Isı birimi jüldür veya kaloridir önceki yıllardan. Sıcaklık birimi ise derecedir. Biz daha ziyade neyi kullanıyoruz? Santigrat dereceyi kullanıyoruz arkadaşlar. Enerji dönüşümü ve öz ısı. Çarpışmalarla iki molekül veya atom arasında sürtünmeden dolayı hareket enerjisi ısı enerjisine dönüşür. Örnek olarak bakalım. Çakmak taşları birbirine sürtüldüğünde kıvılcım çıkması, yarış sırasında Formula 1 araçlarının tekerleklerinin ısınması, araba motorlarındaki kayışların motor çalışırken ısınması, kışın soğuk günlerde elimizi ısıtmak için birbirine sürtmemiz. Bakın bunlar da hep ne açığa çıkıyor arkadaşlar? Isı açığa çıkıyor. Bu ve benzeri örneklerde de görüldüğü üzere maddeler birbiriyle çarpışır ya da sürtünürse mekanik enerji ısı enerjisine dönüşür. Bazı elektrikli aletler de ısı enerjisi ne yapabilir?
Üretebilir. Bunun sebebi de nedir? İletkenlerin dirençli olmasıdır. Direnç üzerinden geçen elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşür ve ortamın sıcaklığı ne yapmış olur? Artmış olur. Su ısıtıcıları, tost makinesi, elektrikli ocak, fırın, elektrik sobası bu tür uygulamalara örnek verilebilir arkadaşlar. Uyarı demiş, bir cisim ne kadar çok sürtülürse sıcaklığı da o kadar çok artar. Şimdi gelelim öz ısıya. Şimdi hatırlayacak olursak arkadaşlar buraya kadar ısı enerjisinin kütleye bağlı olduğunu, sıcaklığa bağlı olduğunu gördük. Acaba ısı enerjisi başka nelere bağlıdır? Bunun cevabı için şöyle bir deney düşünelim ve herhalde aradığımız şey de ısı enerjisi madde cinsine bağlı mıdır sorusu olacaktır. Bakın aynı miktarda su ve alkol kullanmış. Sıcaklıkları da 20 santigrat derece. Bunları 50 santigrat dereceye çıkartılmaya çalışıldığında arkadaşlar alkolün daha önce suyun ise daha uzun bir sürede 50 dereceye çıktığını ne yapmış? Görmüş arkadaşlar. Bir de bakın bunların yoğunlukları da cinslerinden dolayı farklı olduğundan dolayı taneciklerin titreşim enerjileri de ne olacaktır? Farklı olacaktır. Yani arkadaşlar hem maddenin sıcaklığının artması, bakın hem sıcaklık değişimi hem de maddenin sahip olduğu ısı doğal olarak neye bağlı olacaktır? Maddenin cinsine de bağlı olacaktır diyoruz. Şimdi buna göre baktığımızda o halde maddenin ısı enerjisini kütle, sıcaklık değişimi ve maddenin cinsi ne yapacaktır arkadaşlar? Etkileyecektir diyoruz. Isı bunlara bağlıdır. Şimdi gelelim öz ısı ne demek burada? Maddenin cinsini belirleyen etmene biz öz ısı diyoruz arkadaşlar. Bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için gerekli ısı miktarına öz ısı denir. Yani 1 gramın sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için gerekli neymiş? Isıymış arkadaşlar.
Öz ısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Bu ne demek? İşte aynı koşullarda X maddesinin öz ısısı 0,5, Y maddesinin öz ısısı 0,6 ise X ve Y maddeleri için nedir diyeceğiz? Farklı maddelerdir diyeceğiz arkadaşlar. Ve öz ısı için birimler de bakın neydi? 1 gramın sıcaklığını 1 santigrat derece arttıracak ısı miktarıydı. Şimdi Joule cinsinden bakarsak Joule gram bölü derece, Joule bölü gram derece, kalori cinsinden bakarsak kalori bölü gram derece olarak birimler karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Öz ısı ise C harfiyle ne yapılıyor? Gösteriliyor arkadaşlar. Şimdi bize ne yapmış bakın, bazı maddelerin öz ısı değerlerini vermiş. Su için 1 kalori gram bölü derece demiş. Alkol için 0,6, zeytinyağı için 0,47, demir için 0,11, oksijen için 0,22, çinko için 0,09. Şimdi bakın şöyle düşünelim arkadaşlar. 1 gram maddenin sıcaklığını 1 santigrat derece yükseltmek için gerekli ısıysa eğer bu C ise, bakın 1 gram maddenin sıcaklığını 2 santigrat derece yükseltmek için 2C'lik, 3 santigrat derece yükseltmek için 3C'lik ne gerekir diyebiliriz? Isı gerekir diyebiliriz. Böylelikle maddenin sahip olduğu enerjinin öz ısıyla doğru orantılı olduğunu da ne yapmış oluruz arkadaşlar? Söylemiş oluruz. Diğer yandan şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. İşte 1 gram için 1 gramın sıcaklığını 1 santigrat derece yükseltmek için C kadar ısı gerekiyorsa, mesela 10 olsun bu, 10 ısı gerekiyorsa 2 gram için ne olacaktır? Bu 20 olacaktır. 3 gram için 30 ne yapacaktır? Olacaktır. Böylelikle ne olmuş olur? Bakın maddenin sahip olduğu ısı da kütle arttıkça ne yapacak? Artacaktır diyoruz. Zaten bir önceki sayfamızda ne demiştik bakın? Isı enerjisi kütleye, sıcaklık farkına ve maddenin cinsine bağlıdır. Ne yapmıştık? Demiştik arkadaşlar.
Bir de ek olarak şunu söyleyebiliriz. Eğer bir maddenin öz ısısı küçük ise o maddenin sıcaklığını arttırmak nedir? Daha kolaydır. Neden arkadaşlar? İşte mesela öz ısısı 2 olan bir madde, öz ısı 2 olan X maddesi, öz ısısı ne olan? 5 olan bir Y maddesi düşünelim. Bu ne demektir? X'in sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için ona verilmesi gereken ısı 2'dir. Y'nin sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için verilmesi gereken ısı nedir? 5 kaloridir. Buna göre bakalım, her ikisine 10 kalorilik ısı verilirse bakın bunun sıcaklığı 5 yükselir. Bunun da sıcaklığı ne yükselir? 2 yükselir. Demek ki öz ısısı düşük olan maddelerin sıcaklık artışı ne olur? Fazla olur diyoruz arkadaşlar. Tabi ikisine ne verildiğinde? Aynı enerji verildiğinde. Özetleyelim tekrar. Sonuç olarak bir maddenin sahip olduğu ısı enerjisi maddenin cinsine, maddenin miktarına, sıcaklığına bağlıdır. Bir maddenin aldığı veya verdiği ısı enerjisi ise maddenin cinsine, miktarına ve sıcaklık değişimine bağlıdır diyoruz.